Aslan Kral Karanlık Yönü. Aslan Kral Disney'in 1994'te yayınladığı dünya çapında büyük bir ilgi gören animasyon filmi. Görsel zenginliği, derin duygusal temaları ve unutulmaz müzikleriyle hafızamıza kazınmıştır efendim.
Güneş ilk kez doğduğunda
Ancak bu masum ve göz alıcı hikayenin altında aslında çok daha karanlık, felsefi ve dramatik bir yapım yatıyor. Aslan Kral ilk bakışta sadece bir hayvanın krallığı ve bir çocuk karakterinin büyüme yolculuğunu anlatıldığı basit bir hikaye gibi görünebilir. Ancak film derinlemesine incelendiğinde bunun aslında hiç de öyle olmadığını görüyoruz diyebiliriz. Selam dostlar, Sektör Serüven'e hoş geldiniz. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. Umarım hepiniz iyisinizdir çünkü ben gayet iyiyim. Öncelikle bu yapımın hepimiz çocuklar için yumuşatıldığını ama yumuşatılmasının organik olmadığını biliyoruz değil mi? Her ne kadar çocukluğunuzu mahvedecek bir bilgi de olsa belirtmeliyim ki çölde açlıktan ölmek üzere olan Simba için dostu Pumba harika bir akşam yemeğiydi. Bir de meseleye böyle bakın. Lakin yumuşatılan şeyler bununla da sınırlı kalmaz. Usta yazar Shakespeare'in Hamlet oyunundan alınan güçlü bir esinlenmeyle çok daha karanlık ve karmaşık bir yapı ortaya koyuluyor. Hamlet'ten Aslan Kral'a bir intikam hikayesi.
Of, yanıyorum. Hadi gidip gölge bir yer bulalım.
Shakespeare'in Hamlet'inde genç Hamlet babasının ölümünden sonra amcası Claudius'un tahta geçmesine ve babasının intikamını alma görevini üstlenmesini kabullenmek zorundadır. Bu hikaye adaletin, ölümün, intikamın ve suçluluğun iç içe geçtiği bir drama dönüşür. Aslan Kral'da ise benzer şekilde Simba babası Mufasa'nın ölümünün ardından kötü amcası Scar'ın krallığı ele geçirmesini izler. Her iki hikayede de ana karakter bir ölümün sorumluluğunu üstlenmeye, bir kaybı anlamaya ve intikam duygusu ile dünyayı yeniden şekillendirmeye çalışır.
Peki, babam bana tüm krallığı gösterdi ve ben hepsini etmeyeceğim. <laughs> Ne güzel. Sevinçten zıplayamıyorum, bağışla. Sırtım çok ağrıyor da. Hey Scar amca, ben kral olunca sen ne olacaksın soytarının amcası? <laughs> Çok dahasın amca. Hiçbir fikrin yok. Yani baban sana tüm krallığı gösterdi değil mi? Hepsini eminim baban sana kuzey sınırındaki tepeyi göstermemiştir. Gösterdi. Ama oraya gitme dedi. Baban çok haklı. Orası çok tehlikeli. En cesur aslanla gidebilir oraya. Ben de cesurum. Ne var orada? Üzgünüm Simba ama sana söyleyemem. Peki neden Simba Simba tek istediğim en sevdiğim yeğenimin iyiliği biliyorsun. <laughs> Öyle ya, ben senin tek yeğeninim. İşte bu yüzden daha dikkatli olmalıyım. Film sanlı genç prens için iyi bir yer değildir. Film istediğin? Vay, oh, aha, yallah ağzından kaçırdım. Er ya da geç öğrenecektin nasıl olsa. Sen çok akıllı bir çocuksun. Şimdi bana söz ver. O korkunç yere asla gitmeyeceksin. Sen merak etme. Gerçek bir delikanlı. Şimdi git biraz eğlen. Ve unutma, bu aramızda kalacak.
Yani normalde Disney bunu bize masum sunsa da işler hiç de öyle değil. Ancak burada önemli bir fark vardır. Hamlet bir bireyin içsel çatışmalarına, insanlık durumunun karanlıklarına dair derin bir sorgulamadır. Hamlet'in her hareketi varoluşsal bir sorgulama ve anlam arayışıyla şekillenir. Simba bir çocukken babasını kaybettikten sonra büyüdükçe kendi kimliğini ve sorumluluğunu kabul etmek zorunda kalır. Ancak Simba'nın yolu Hamlet'ten çok daha farklı bir yoldur. Simba, büyümeliyim ve lider olmalıyım gibi kişisel felsefi değerlere odaklanırken Hamlet'in mücadelesi kolektif olarak varlık nedir, hayatın anlamı ne gibi genel felsefi sorgulamalara dayanır. Aslan Kral'ın karanlık yönü, güç, suç ve hırs. Filmdeki Scar aslında birçok kültürde karşılaşılan güç hırsının karanlık bir temsilidir.
Ben mutlu etmeliyim. Sakın bana sırtını dönme Scar. Oh hayır Mufasa. Bence sen bana sırtını dönme. Evet. Bana meydan mı okuyorsun? Sakin ol, sakin ol. Sana meydan okumayı düşünemem bile. Yazık, neden ki? Akıl konusunda aslan payını ben almışım. Ama korkarım kaba kuvvet sende.
Aynı zamanda günahkar olarak da motiflendirilmektedir. Kıskançlık duyma, hırs ve aşırı doyumsuzluk gibi ki sırtlanların iştahları buna harika bir örnektir. Zira kontrolsüz avlanma faaliyetleri yüzünden Aslan Kayalığı'nda doğru dürüst bir hayvan bile kalmamıştır ve hayatta kalanların doğal dengenin korunmaması mazeretine bağlı olarak göç ettiklerini de düşünürsek bu durum daha mantıklı hale gelir. Hatta bir sahnede askerleri olan sırtlanları Hitler misali yürütür ve selamlar. Bu da onun faşist tarafına vurgu yapar. Scar filmde de sadece tahtı ele geçiren kötü bir adam olarak değil, aynı zamanda bir karakterin içsel bozukluğunun, hırsının ve bencilliğinin simgesidir. Shakespeare'in Hamlet'indeki Claudius da aynı şekilde bir iktidar tutkusu ve kardeşinin ölümünden doğan suçlulukla iç içe geçmiş bir figürdür. Ancak Scar'ın rolü bireysel bir karanlığın ve hırsın kolektif toplum üzerindeki etkilerini anlatan daha büyük bir figür haline gelir. Scar'ın karakteri yalnızca kötü bir antagonist değil, aynı zamanda gücün ne kadar yozlaştırıcı ve yıkıcı olabileceğini gösteren bir alegoridir.
Scar. Kardeşim. Yardım et. Çok yaşa kral.
Karmaşık olan ise Scar'ın Simba'yı öldürmek yerine ona hayatını, geleceğini ve kimliğini kabullenme yolunda bir öğreti fırsatı sunmasıdır. Öyle ki kaçmakta olan Simba'yı kovalamak ya da öldürmek yerine bu işi beceremeyeceğini bildiği sırtlanları yollaması ile aslında Scar kendi sonunu hazırlar. Çünkü Simba bir yerde geri dönüp intikam için onun karşısına çıkacaktır.
Belki Scar'ın da istediği şey buydu. Belki de Scar kendi kötülüğünden rahatsız olan birisiydi ve kardeşinin ölümüne bile isteye sebep olmasından ötürü kendisinden nefret ediyordu ama kendini durduramıyordu. Kendi nefsinin kurbanı olmuştu. Belki de bu yüzden Simba'nın bir gün aslan kayalığına geri dönebilmesi için ona bir şans vermişti. Eğer peşindeki sırtlanları atlatabilir ve hayatta kalırsa bir gün onun karşısına dikilmeye hak kazanacaktı ve Scar da aslında kendi önleyemediği kötülüğünden rahatsız olduğu için belki de birinin onu durdurmasına ihtiyaç duyuyordu. Ya da sadece Scar'ın boş bir anına denk gelmiş de olabilir yani. Her şeyden öyle illaki bir anlam çıkaracak zorunda değiliz. Lakin orijinal hikaye olan Hamlet'te de görülen Claudius yani Scar, Hamlet'e sürekli olarak güç ve iktidar hırsıyla yön vermek ister. Ancak Hamlet'in varoluşsal kararsızlığı ve idealist bakış açısı onu amcası ile fikir birliğine kavuşturmaz. Yani az önce Scar ile ilgili teorim size mantıksız geldiyse diye orijinal hikayede asıl durumun bu olduğunu bilin. O zaman Scar'ın hür iradesi yok muydu? Elbette vardı, lakin kendisi duygularının esiri olmuştu ve iş işten geçmişti çoktan. Bu yüzden onu durdurması için Simba'ya bir hayatta kalma şansı tanımış olabilir. Felsefi boyutlar, büyüme, ölüm ve intikam. Aslan Kral'ın temaları sadece kişisel kayıplar ve intikamla sınırlı değildir. Simba'nın yolculuğu bir tür felsefi olgunlaşma sürecini anlatır. Film büyümenin ve sorumluluğun ne kadar karmaşık olduğunu gözler önüne serer. Simba başlangıçta hayal kırıklıkları ve kararsızlıklarla dolu bir yolculuk yapar. Ancak tıpkı Hamlet'in babasının hayaletinden aldığı mesajda olduğu gibi Simba da geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalır.
Demek. Uzun zamandır kaçıyorum ondan. Ah! Hey! Niye yaptın bunu? Ne önemi var? Geçmişte kaldı. <laughs> Evet ama hala acı. Oh, evet. Geçmiş acı verebilir. Acıyı unutmak için niye ondan kaçarsın? Ya da son. Ya işte böyle. Peki şimdi ne yapacaksın? Önce şu sopanı elinden alacağım. Yo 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 yo. Sopamı değil.
Simba da babasının hayaletiyle iletişime geçer.
Unuttum, yani beni. Kendine bak Simba. Aslında çok daha akıllı ve iyisin. Artık yaşam zincirinde yerini almalısın. Nasıl geri döner? Eskisi gibi değilim artık. Kim olduğunu hatırla Simba. Oğlumsun ve tek gerçek kralsın. Hatırla kim olduğunu. Hayır, lütfen. Bırakma beni. Baba, hatırla. Beni bırakma. Hatırla.
Ve tekrar olması gereken ama reddettiği karaktere dönüşmek zorunda olduğunu anlar. Burada babasıyla konuşması önemlidir çünkü Simba babasının ölümünden dolayı kendini suçladığı için Aslan Kralına dönmek istemiyordu. Lakin babasıyla yüzleşmesi ona güç verdi. Hakikat ve güç kavramları filmdeki en büyük çatışmalardan birini oluşturmuştu. Şimdi son karşılaşma olan amcası Scar ile yüzleşmesi kalmıştı geriye. Onu büyüten Timon ve Pumba'ya değinmezsek olmaz. Özellikle Aslan Kral'ın 3. filminde bu karakterler hakkında çok fazla bilgi edindik. İkisi de diğer hayvanlar tarafından başka başka sebepler ile dışlanmış kişilerdi. Bir araya geldiklerinde ise bir dostluk oluşturdular. Zaten Disney hayvanları eğer işin içine sokacaksa hayvanları fable misali konuşturur ve onları antropomorfizm haline çevirir. Antropomorfizm hikayelerde insan olmayan varlıkların insanlaştırılması ve onlara insani özellikler verilmesi anlamına gelir. Örnek vermek gerekirse Disney'in Tarzan filminde de bu var. Lakin 2016 yılında çıkan ve Margot Robbie'nin de Jane karakterine hayat verdiği Tarzan'da hayvanların insanlaştırılması olayı yok. Farkı şimdi daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Nala karakterine de odaklanmamız gerekirse Nala tamamen büyük bir tesadüf eseri ya da kaderin bir oyunu olarak Simba'yı bulur. Arada Pumba'yı da yemek ister tabii ve Pumba sonrasında bu durumu affeder. İşte bu da fable hikayelerinde antropomorfizmin işlemediği anlardan birisi. Hayvan karakterleri hem doğalarından ayrı göstermeyeceksiniz hem de insanlaştıracaksınız. Bu bir yerden sonra maalesef çelişkilerle dolu olur ama hikayelerde özellikle biz çocukken fazla göze batmazdı. Rafiki adlı maymunun ise çok önemli bir rolü olsa da onun hakkında az sayıda bilgiye ulaşıyoruz. Her şeyden önce o eski kralın dostu, Simba için bir akıl hocası ve muhtemelen antik çağ kabilelerindeki cadı doktorluğu, medyum ya da peygamberlik vasıflarına sahip birisiydi. Peygamberliklerinde yanlış anlamayın, İslam peygamberliğinden bahsetmiyorum. İlkel kabilelerin dinlerinden bahsediyorum. Belki Rafiki için sonrasında özel bir video bile hazırlayabilirim. Kendisi harika bir filozof ve döneminin psikolog ve sosyoloğu gibi ama dediğim gibi bu konudaki bilgiler az. Neyse, Simba babasının ölümünden sonra krallığı almak için savaşmaya başladığında aslında sadece bir taht mücadelesi vermiyor, aynı zamanda geçmişin ve kendi kimliğinin verdiği anlamı da yeniden kurma mücadelesi vermektedir. Bu insanın içsel dünyasında karşılaştığı ölüm ve yaşam arasındaki geçişi temsil eder. Filmdeki hüzün ve hayaletler geçmişiyle barışma sürecinin sembolüdür. Örnek vermek gerekirse Simba kayalığa geri döndüğünde onu gören annesi ölen kocasının geri döndüğünü sanar. Bu da Simba'nın büyüdükçe babasına ne kadar çok benzediğini bize gösterir.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Bizi ölüme mahkum ediyorsun. Evet öyle. Bunu yapamazsın. Ben kralım, istediğim her şeyi yaparım. Eğer Mufasa'nın tırnağı kadar olabilseydim ben Mufasa'dan 10 kat daha iyiyim. Mufasa, yuh sen öldün.
Baba. Mufasa. Hayır. Benim. Simba. Sen ha. İnanamıyorum. Önemli değil. Evindeyim.
Scar ise Simba'yı yenemeyeceğini anladığında babasının ölümünü ona hatırlatmak ister. Bu da işe yaramadığında gerekçe olarak sırtlanları gösterir. Scar kendini kurtarmak için onları satar. Simba Hamlet'in aksine bir Disney karakteri olduğu için amcasını affetme girişiminde bulunur.
İşte benim küçük sırrım. Mufasa'yı ben öldürdüm. Hayır. O neydi? Kötü. Ne yapacaksın yani? Öküz amcanı öldürmeyeceksin değil mi? Hayır Scar. Ben senin gibi değilim. Oh, Simba sağ ol, çok hassasın. Her şeyi düzelteceğim söz. Kendimi nasıl ispatlayabilirim söyle. Herhangi bir şey. Koş hadi. Kaç git buradan. Ve asla dönme. Evet. Tabii. Nasıl isterseniz. Majesteleri.
Scar ona bir kere daha saldırır ve ikisi arasında son bir arbede yaşanır. Lakin tabi amcasını öldüren Disney karakteri olmaz. Bu yüzden Scar zayıf düştüğünde onun işini az önce kazık attığı sırtlanlar bitirir.
Dostlarım. Dost mu? Bize düşman dedi sanmıştım. Evet. Ben de öyle duydum. Ne? Dream? Hayır. Anlamıyorsunuz. Hayır.
Öte yandan Hamlet'te de ölüm içsel bir dönüşümün başlangıcıdır. Hamlet'in intikamı sonunda bir tür gerçekleşmeye ulaşır. Ancak bu gerçekleşmeyi hem Hamlet hem de izleyici veya okuyucu hangisi ise bir bedel okuyarak elde eder. Aynı şey Aslan Kral'da da vardır. Simba babasının ölümünden sonra lider olmak zorunda olduğunu kabul eder. Ancak bu kabul bir özveriyi ve içsel bir dönüşümü de gerektirir. Önce kendini affetmelidir Simba. İntikam ise bir çözüm değildir. En azından Disney yapımları için. Nietzsche'nin de dediği gibi canavar ile savaşmak isteyen canavarlaşmaya hazır olsun. Lakin Simba amcasının batağına çekilmeyerek işi oldukça temiz bir şekilde bitirmeyi başarır. Sonuç: güç ve adalet arasında. Aslan Kral ve Hamlet'in insan doğasının evrensel karanlık yönlerini yansıtan iki farklı ancak birbirlerine çok yakın hikayeler olduğunu söylemek yanlış olmaz. Biri bir kralın ölümünün ardından taht için verilen mücadeleyi anlatırken Diğeri gücün, sorumluluğun ve adaletin insan ruhu üzerindeki etkisini sorgular. Aslan Kral'da Simba'nın yolculuğu sadece bir tahtın geri alınması değil, aynı zamanda insanın büyüme, kayıplarına baş etme ve gerçek anlamda lider olma sürecini anlatan bir felsefi sorgulamadır. Bu sorgulamadan ise çıkarılacak çok ders vardır. Her ne kadar biz çocukken izlerken farkında olmasak da aslında bu tür yapımlar bizi geleceğe hazırlardı. Çünkü biz o zamanlar bilmesek de gelecekte bir sürü problem ile boğuşacaktık. Bu tür boğuşmaların içsel dünyamızda daha fazla yer kaplaması için bu tür hikayelerin etkisi büyük olur. Eski dönem insanların aynı şeyi mitolojiler ile yapması gibi. Eğer hikaye yazarlığı veya anlatıcılığı olmasaydı insanın ruhu asla şekillenemeyen ya da rastgele şekillenen bir yapıya dönüşürdü ve daha kendine fayda sağlayamayan insanın da dünyaya hiçbir faydası olmazdı. Evet, bu da benden olsun. Sonunda her iki hikayede güç, suçluluk ve adaletin ne kadar incelikli kavramlar olduğunu gösterir. Gerçek büyüklük sadece intikam almak ya da gücü eline tutmak ile ilgili değil, aynı zamanda karanlıkla yüzleşebilme ve içsel bir barış arayışıyla ölçülür. Aslan Kral'ın ve Hamlet'in ortak noktası budur. Gerçek olgunluk ve güç sadece tahta oturmakta değil, insanın içsel yolculuğunu tamamlamasıyla gelir. O halde Sektör Serüven'den şimdilik bu kadar. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. İyi günler veya iyi akşamlar dilerim efendim.